Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Akbank hesabımızdaki IBAN nasıl öğrenilir bunu göstereceğim. Bunun için Akbank'a giriş yapmamız gerekiyor. Akbank'a giriş yapalım. Ben giriş sürecini geçtim. Akbank'a girişimi yaptım. Ondan sonrasında işte hangi hesabımıza, mesela vadesiz hesabım var benim. Buraya tıklayacağım ve burada Akbank IBAN'ımı bulacağım. Bakın en üstte Akbank IBAN'ım var. Bakın şurada. Vadesiz, işte onun altında Sarıyer İstanbul, onun altında IBAN var. Buraya geliyorum. Sağ üstteki 3 noktaya tıklıyorum ve bakın burada TR33 diye başlayan IBAN'ım burada bulunmakta. Bunu kopyalıyorum. Burada IBAN'ı öğrenmiş oluyoruz. Nereye atmak istiyorsanız kopyaladıktan sonrasında yapıştır yaparaktan IBAN'ınızı gönderebilirsiniz. Göndermek istediğiniz yere veyahut da kişiye. Umuyorum ki işinize yaramıştır. Kendinize çok dikkat edin. Beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın. İyi günler dilerim.